Ozan, özlemişsindir bizi. Bak, bebeğimiz yavaş yavaş büyüyor. Babası Fatih olabilir. Ama bu artık ikimizin çocuğu. Onun sayesinde beni hayatından asla çıkaramayacaksın.
Tarık amca, Aslım için izin almadın mı? Nerede kaldı?
Aldım aslında. Ama son anda Berçin de seni görmek istedi. Onun için de izin aldım.
Evet, özlemişsindir diye bebeğimizi. Merak etmişsindir diye. Sonuçta hamileliğin ilk ayları çok zor geçiyor. Senin desteğine çok ihtiyacım oluyor biliyor musun Ozan?
Berçin, geldiğin için teşekkür ederim. Ama önce bir nasılsın diye sorsan. Gördüğün gibi ben birine destek olacak durumda değilim. Ya Aslım nerede kaldı, şimdiye gelmiş olması lazımdı. Anne, bir Aslım'ı arar mısın?
Gerek yok oğlum. Şimdi gelir. Senin için bir şey getirmeye gitmişti.
Tabii tabii. Yani trafiğe falan takılmıştır.
Siz benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Yok oğlum, bir şey sakladığımız yok. Sakin ol.
Yok, ne saklayacağız Ozan? Ozan? Ozan iyi misin?
Ozan, iyi misin annem? Doktor falan çağıralım mı? Ha?
İyiyim, iyiyim. Nefesim daraldı sadece. Tarık amca, Aslım'ı bir arar mısın? Neredeymiş? Benim içimde kötü bir his var. Sanki bir şey olmuş gibi.
Hayret. Aslım Hanım seni buraya gelip görmeye tenezzül bile etmiyor ama sen hala onu düşünüyorsun.
Berçin.
Bu sefer de çalıyor ama açmıyor bir türlü. Tarık, çok endişeleniyorum. Ne yapacağız?
Hediye şimdiye kadar çoktan haber vermesi gerekirdi. Aradığını görmüş olmalı. Ben bir polisle konuşup GPS takibi falan mı yaptırsam? En azından nerede olduğunu öğreniriz.
Yapabiliyorsan yap lütfen. Hiç iyi hissetmiyorum ben.
Tamam, tamam Hediye. Halledeceğim ben. Sen merak etme.
Aslım! Aslım! Alo! Kızım!
Hediye Hanım, ben Fatih. Aslım'ı arıyorum bir süredir. Telefonu kapalı. Ulaşamadım. En sonunda açtı. Çok bitkin geliyordu sesi. Münye'de olduğunu söyledi. Yardım istedi benden.
Ne? Ne diyorsunuz siz Fatih Bey?
Ben şimdi kulübeye doğru gidiyorum. Arabadayım. İsterseniz siz de gelin.
Tamam, tamam hemen geliyorum.
Ne oldu? Ne dedi Fatih?
Tarık, Aslım'a bir şey olmuş. Ben gidiyorum hemen.
Hediye dur, ben de geliyorum. Ne olmuş Aslı'ma?
Hayır hayır, sen burada kal, Ozan'la kal. Bir şey sorarsa uydurursun. Sakın söyleme bir şey.
Tamam, tamam haklısın. Ama oraya gidince haber ver bana, tamam mı?
Tamam.
Ozan, eminsin değil mi? İyisin anneciğim. Ha?
İyiyim iyiyim annem, merak etme.
Ha bak.
Neler getirdim sana.
Bana mı getirdin?
Bunların hepsini Nuran teyzen yaptı sana. Yaşar amcan da bol bol selam söyledi.
Sağ olsunlar. Aleykümselam. Tarık amca acaba Aslım aramış mıdır?
Ay ne kadar çok yemek yapmışlar böyle. Yalnız sen bunları yemeden bozulur bunlar, ben söyleyeyim. Ayrıca Nurhan Hanım'ın da elinin ayarı hiç yokmuş yani. Şu kurabiyeler çok güzel görünüyor. İnsan hamile olunca canı her şeyi çekiyor tabii ki.
Hepsini sen yiyebilirsin Berçin, benim iştahım yok zaten.
Ay yok, ben de yemeyeceğim. Bebeğim için daha sağlıklı şeyler yemeye çalışıyorum da. Ayrıca bunların hangi ortamda nasıl yapıldığını da pek bilmediğim için.
Zaten bunları Nuran Hanım Ozan için yaptı Berçin. Sen annene söylersin. Güvendiği bir aşçıya ne istiyorsan onu yaptırır.
Jülide anneciğim, sen beni yanlış anladın. Ben senin torununu düşündüğüm için.
Berçin, şu anda gerçekten münakaşa edecek durumda değilim.
Anneciğim sen niye bu kadar gerginsin? Aslım'ın başına bir şey mi geldi? Bak eğer öyle bir şey varsa lütfen söyle.
Aslım gayet iyiymiş. Şimdi konuştum. Eve bir şey almaya gitmiş. Sonra da bindiği otobüs bozulmuş. O yüzden gecikmiş.
İyi yani, bir sorun yok.
Az daha unutuyordum. Sana bir şey daha getirdim. Babanın verdiği bileklik. Bak. Bunu da Yaşar amcanla Nuran teyzen yaptırmış. Çok güzel değil mi?
Sağ olsunlar. İyi ki varsınız.
Evimizin anahtarının yanından hiç ayırma anneciğim. Bir gün yuvana döneceksin ve sen açıp kapıya gireceksin o eve.
Aslım gerçekten aradı mı? Ya aradı mı diyorum.
Hayır. Ozan merak etmesin diye öyle dedim.
Allah'ım çok şükür.
Bunu da bileğinden çıkarma. Baban hep yanında anneciğim. Unutma.
Biliyorum. Ha. Anneciğim sen de bunları Aslı'na verir misin? Belli ki yetişemeyecek. Yani size daha fazla burada bekletmezler. Merak etmesin, aklı kalmasın. Menekşemize gayet iyi bakıyorum. Umudumu da kaybetmedim.
Açabilir miyim?
Tabii.
Sonsuza kadar burada otursak bile Aslım'ı bir daha göremeyeceksin.
Hadi sen de geç artık hücrene. Herkes gitti.
Görüşüm bitmesine daha 5 dakika var.
İyi. Bekle bakalım. Bu saatten sonra kimin geleceğini sanıyorsan.
Gelecek. Mutlaka gelecek. Hadi Aslım. Seni görmem lazım.
Vakit doldu. Yürü hadi.
Ozan.
Aslım.
Sadece 2 dakika.
Çok özür dilerim. Geç kaldım aşkım, çok özür dilerim.
Seni göremeyeceğim diye çok korktum.
Seni çok özledim Ozan.
Asıl ben şu an bile özlüyorum. Yüzüne bakmaya doyamıyorum. Annemlerle sana bir şey gönderdim ama bunu kendim vermek istedim.
Ozan.
Nişanlım diye izin vermişler sana. Allah şahidim olsun Aslım. Bu dünyada da öteki dünyada da tek eşim sensin. Bu yüzük de bunun ispatı olsun.
Ozan bu çok güzel.
Görüş bitti.
Ayrılamıyorum.
Ben de gelsem seninle.
O zaman beni hiç çıkartmasınlar derim. Orası cennet olur bana. Hep aklımda olacaksın.
Ozan. Al bunu. Bu da benim sana verdiğim sözün nişanı olsun. Seni çok seviyorum.
Onu kendi ellerinle Ozan'a getirdin öyle mi?
Getirdim ama vedalaşmaları için.
Ha, nasıl bu kadar emin olabiliyorsun son kez görüştüklerine? Kız ölümden dönmüş, koşup geldiği yer yine Ozan'ın yanı. Oğlum sen bunları nasıl ayıracaksın?
Ben değil anne. Sen ayıracaksın. Ne yapıp edip Aslım bana vereceksin. Aslım benim olacak. Yoksa
Yoksa ne?
Yoksa evi de, şirketi de, Jülide'nin hayatını da unut. Ben Aslım'a sahip olmazsam sen de hiçbir şey alamazsın.
Gözlerindeki bu ateşi görmek beni öyle mutlu ediyor ki. Tıpkı baban gibi, Selim gibi gözlerinin içi alev alev yanıyor. Oğlum, ben senin için her şeyi yaparım. Sen yeter ki benden iste. Sen hiç merak etme, Aslım senindir.